Bak seni aldatmadım diyorum. Neden anlamıyorsun? Duymuyor musun beni? Aç o kulaklarını iyi dinle şimdi. Ben seni aldatmadım. Duydun mu? Hala aldattı diyor ya. Aldatmadım diyorum sana. Hayır, o o buluştuğum kız e, benim eski bir arkadaşım ya, normal arkadaşım. Ya neyini kıskanıyorsun? Alt tarafa oturduk. İki kahve içtik, kalktık gittik ya. Hatta sevgilim olduğunu söyledim. Mutluluklar falan diledi bana. Saçmalama. Ya bunun neresi aldatmaya giriyor? Hayır, sen buluşamazsın. Ya sen buluşursan tabii ki olmaz, ben erkeğim. Ya erkeğim diye tabii ki her şeyi yapma hakkım yok ama bilmiyorum, çok saçmalıyorsun. Hayır ya, senin neyini manipüle edeceğim ben? Sence ben manipüle edip, edebilecek birisi miyim seni? Sen o kadar saf mısın? Bana söylemeden niye gidiyorsun evden? Nereye gittin sen, ailenin evine mi? Tamam, bana niye söylemeden gidiyorsun? En azından söyleseydin. Eşyalarının çoğu burada kalmış zaten. Yarısını doldurmuşsun. Göt götürmüşsün. Ben geleceğim tekrar. Alacağım seni bak. Getireceğim eve. Söyledin mi ailene? Yani saçma sapan beni aldattı falan dedin mi ailene bak. Sakın deme öyle bir şey. Ailen zaten zor izin veriyordu. Zor ikna ettik ben de kalman için. Şimdi de böyle bir konuyu duymasınlar. Ya keşke gitmeseydim ya. Pişman ettin ya. Ya eski bir üniversite arkadaşım. Benden bir yaş büyük zaten, tamam mı? Ablam sayılır. Ve o kız hiç öyle birisi değil yani, çok normal birisi, tanısan seversin. Ya bak dinle bir beni ya. İyi birisi diyorum sana. Öyle kötü birisi değil yani. Gördüğünde böyle nasıl diyeyim sana? Üniversitedeyken de öyleydi. Tamamen işiyle, gücüyle, eğitimiyle, kariyeriyle ilgilenen birisi. Öyle erkek meraklısı birisi değil zaten.
Ki benim birlikte ol- olacağım birisi değil o. Özür diliyorum senden buluştuğum için. Hazırlan, bir saate geleceğim, alacağım seni. Hayır, yok öyle bir şey. Ya ne demek istemiyorum ya? Saçmalama. Ya bir buçuk yıllık ilişkiyi sırf bu yüzden mi bitireceğiz? Saçmalama. Hayır, öyle bir şey yok, izin vermiyorum. Üf, tamam tamam, kapatma, tamam, dur dur. Kapatma. Sen niye arkadaşına anlattın bunu? Melisa işte. Haberi var kızım, bana söyledi. Caner böyle böyle yapmış dedi. Ya niye gidip el aleme anlatıyorsun? Deli misin sen? Ya tamam bak. Ben buluştum. Dürüstçe konuşuyorum sana. Sana da haber vermedim çünkü kıskanacağını biliyordum. Tamam mı? Ya kıskan... Püf. Sinir etme ya. Tamam, kıskanacağını biliyordum, o yüzden buluştum. Yani haber vermedim buluşurken. Kızım, buluştuğum kişi benden hoşlanıyor olsa. Dinler misin? Buluştuğum kişi benden hoşlanıyor olsa, erkek meraklısı birisi olsa zaten ben buluşmam, anladın mı? O öyle birisi değil. Giydiği kıyafetler bile böyle anneanne, babaanne kıyafetleri gibi ya kızın. Tamam, neye inanmak istiyorsan ona inan. Çünkü ben seni ikna edemiyorum. İyi tamam, ailende kal. Ailende kal. Yarın yine aray- arayacağım seni. Duydun mu? Yarın yine arayacağım seni. Ya ne bitirmesi ne ara vermesi ya.
Bak sana bir şey diyeceğim. Şimdi hazırlan. Ben seni almaya geleyim. Gidelim bir kahve içelim bir kafede. Hatta senin şu sevdiğin kafede içelim. Sonra insan gibi konuşalım orada. Söz veriyorum sana baskı yapmayacağım. Yani baskı derken her anlamda. Sözünü kesmeyeceğim, seni dinleyeceğim. İçini dökmek istediğin şeyler varsa onları dinleyeceğim. Sonra seni yine söz veriyorum ailenin evine bırakacağım. Bu konuda da baskı yapmayacağım. Orada da kendini böyle geriliyormuş gibi hissetmeyeceksin. Sen bir rahatla, benim yüzüme konuş içinde kalanları. Ailenin evine dön. Ondan sonra yine ilişkiyi bitireceksek bitirelim. Ya tamam, ilişkiyi bitirmemize izin vermeyeceğim zaten de. En azından bugünlük sana baskı yapmayacağım bak, söz veriyorum. Tamam, bir saat sonra ben geleyim alayım seni. Tamam, sizin eve yakın zaten o kafe. Hemen beş dakikada geçeriz, konuşuruz. Ne anlatmak istiyorsan anlat. Ben de sana kendimi açıklamayacağım hatta. Kendimi bile açıklamayacağım sana. Sadece seni dinleyeceğim. Ondan sonra tekrar beş dakikada eve geçeceğiz. Yani sizin eve seni bırakacağım, döneceğim. Anlaştık mı? Tamam, görüşürüz bir saat sonra. Gelince mesaj atarım sana, hazırlan. Bay bay.